Mükemmel. Artık masamız tabaklar için hazır. Dört sarı tabağımız ve dört mavi tabağımız var.
Acaba tabakları belli bir düzende mi yerleştirsek?
Bu fikri çok beğendim Daisy. Neden bu düzeni denemiyoruz? Sarı, mavi, sarı, mavi. Sarı, mavi, sarı, mavi. Bu düzende sıradaki renk nedir? Sarı, doğru. Ondan sonra ne geliyor? Mavi. Aferin sana. Ya sıradaki? Sarı. Ve son renk?
Oh, oh, deneyebilir miyim?
Elbette Goofy.
Mavi mi?
Bu doğru.
Oh, yok, biliyordum. Sanırım şimdi su bardaklarını masaya koyacağız.
Kesinlikle. Ve sekiz tanesine ihtiyacımız var. Her misafir için bir tane. Benimle say.
Ben de saymak istiyorum Mini.
Elbette Donald.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Şimdi sekiz kaşık gerekiyor. Ve hepsi işte burada. Benimle birlikte say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oo, dur.
Ee, sanırım sekiz diyecektin.
Hayır, sadece yedi tane kaşık var. Sekiz tane olduğundan emindim.
Eyvahlar olsun. Bir kaşığımız eksik.
Ee, pek sayılmaz. Sadece parti için iyi göründüğümden emin olmak istedim. Ve evet, öyleyim. Oh, yo.
<laughs> Sağ ol Goofy.
Vay canına! Masa harika görünüyor. Sen de beğendin mi Mini?
Beğendim ama başka bir şey eksik gibi. Oh, bir masa süsü. Masa süsü, misafirlerinizin tadını çıkarması için masanın ortasına koyduğunuz güzel bir şeydir. Çiçekler veya mumlar gibi. Hmm. Masa süsü olarak ne kullanabiliriz acaba?
Belki yardımcı olacak bir fare aleti vardır. Hadi hep birlikte. O bilgili, o bilgili.
O bilgili.
Bir şamdanımız, kağıt bir yelpazemiz ve gizemli fare arkadaşımız var. Masanın ortasına koymak için hangi aleti kullanabiliriz?
Şamdanı tabii ki. İçine mum koyabiliriz. Çok hoş olur.
Doğru aleti bulduk. Yaşasın!
Oh, mükemmel bir masa süsü oldu bu.
Şey Mini, Donald ve ben gidip bu ışıklı ipi asabiliriz.
Oh, teşekkür ederim. Bu yemekli partimize daha da ışıltı katacak.
Hadi Donald.
Hadi şamdan için beş tane muma ihtiyacımız var. Benimle birlikte say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Peki mumların yanmasını nasıl sağlayacağız?
İşte şöyle. <laughs> Şimdi içeri girip herkese takması için Clara Gıdan şapkalarından hazırlayacağım.
Bir saniye. Neredeyse bitti. Oh!